Herkese selam arkadaşlar. 13 Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere o beklediğiniz video geldi. Geçen gün yaptığımız 9000 lira bastığımız kombin sonucu 22.000 lira veriyordu. Bunun 2000 lirasını çekilişle vereceğiz demiştik kupon gelirse. Sonra hesabımızdaki küsurattan dolayı 23.000 vardı. Hadi 3000'i verelim dedik. Oynadık, sonra yattı vesaire derken sonuç olarak bugün sizlere güzel desteklerinizden de ötürü 3000 liralık bir çekiliş yapmaya karar verdim. Şimdi çekilişin nasıl olacağından kısaca bahsedeceğim. Sonra maçlara geçeceğim. Çünkü sizin için 10 tane maç tahmini vereceğim ve bir de ideal kombin vereceğim. Biraz uzun bir video olabilir. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Anlamayanlar yoruma sorabilir. Oldukça açık anlatacağım. Çekiliş için yapmanız gereken arkadaşlar kanalıma abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve videoya yorum atmanız. Maç tahminleri hakkında, ideal kombin hakkında, mesela kombin tutar, şu maç bence böyle olmaz, şu tahminler güzel vesaire. Kısacası video hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Daha sonra maçlar falan bittikten sonra cumartesi gecesi olabilir muhtemelen, maçları takip edin. Cumartesi gecesi de Instagram'dan canlı yayında yorum atan arkadaşlar arasında bir çekiliş yapacağız. Bir kanalla sadece bir yorum atarsanız sevinirim. Birden fazla atılan yorumları almayacağım ama mesela 4-5 kanalınız vardır veya 4-5 kanal açar yorum atarsınız, ona bir şey diyemem, bunu bilemem zaten. Sadece yapmanız gereken videoyu beğenip yorum atmanız. Ha illa olumlu yorum atmanıza gerek yok. Olumsuz yorum da atabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben sadece sizden beni övün vesaire demiyorum. Sadece görüşlerinizi istiyorum. Görüşleriniz benim için çok değerli. Mesela vereceğim ana kombini bence bu maç şöyle olmayabilir şeklinde yazmanız size çekilişte bir şey kazanmayacağınız anlamına gelmez. Tamamen sadece görüşünüzü yazmanızı istiyorum samimi bir şekilde. Kazanan arkadaşı Instagram'dan duyuracağım. Kazanan arkadaş bana, ben o YouTube hesabını paylaşacağım Instagram'da. O YouTube hesabı açık bir şekilde bana ekran görüntüsü atarsa 3000 lira çekiliş hediyesini vereceğiz. Bu şekilde şimdi hemen maçlarımıza geçelim hızlı bir şekilde. İlk maçımız Leipzig-Köln mücadelesi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ilk maçlarına iki takımın da Leipzig açıkçası lige sürpriz bir puan kaybıyla başladı. Stuttgart'la 1-1 berabere kaldı. Köln lige yeni çıkan Schalke karşısında 3-1'lik bir galibiyet aldı. Güzel de bir performans sergiledi. Bu mücadelede ben açıkçası avantajı Leipzig'de görüyorum. Süper Kupa finalinde Bayern Münih'e karşı güzel oynadılar. Evinde Köln'e karşı da güzel oynayacaklardır. Köln'den de olası bir gol bekliyorum. O yüzden ben burada Leipzig'in atacağı 2 gole yöneleceğim arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim oranı. Bu mücadele için benim tercihim 1.32 orandan ev sahibi 1.5 üst şeklinde alınabilecek en ideal tercih Leipzig'in 2 golü. Diğer mücadelemiz Arsenal Leicester City. Geçtiğimiz videolarda da söyledim. Bu sene benim için böyle çok ekmek yiyebileceğimizi düşündüğüm takımlardan birisi Arsenal. Gerçekten iyi bir kadro kurdular. Çok iyi bir çıkış yakaladılar. Takımda çok güzel bir hava var. Hazırlık maçlarında süper sonuçlar aldılar. Lige galibiyetle başladılar.
Leicester'a baktığımız zaman onlar da güzel bir hazırlık kampı geçirdi. Lige pek iyi başlayamadılar. Brentford'la 2-2 berabere kaldılar ama hazırlık kampına baktığımız zaman Sevilla'yı yendiler. Derby'ye 3 attılar. Preston'a 2, Hull City'ye 4 attılar. Oldukça hücumda etkililer. Özellikle Vardy yine sezona güzel başladı. Ben bu mücadelede Arsenal'i daha önde görüyorum ama gollü bir mücadele olmasını bekliyorum. Leicester'dan da gol bekliyorum. Bu mücadele için benim ideal tercihim 1.61 orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. Gelelim 3. mücadelemize, Manchester City Bournemouth mücadelesi. Şimdi Manchester City zaten bu ligin son şampiyonu. Ligin açılış mücadelesine de şöyle göstereyim hemen. West Ham'a karşı oldukça güzel bir oyun oynadı. Rakibini eze eze 2-0'lık galibiyeti almayı bildi. Şimdi bu mücadelede evine çıkacak West Ham katı defans yapan bir takım. Bournemouth o kadar direnemeyecektir. Manchester City gollü bir galibiyet alacaktır. Benim bu mücadele için en ideal tercihim 1.50 orandan ev sahibi iki yarıyı da kazanır şeklinde. Arkadaşlar maçlar çok olduğu için çok detaya inmiyorum. Kısa kısa geçiyorum ama yaptığım analizlerin de kısa kısa olduğunu sakın düşünmeyin. Çok uzun saatler analiz yapıyorum. Sadece burada yok o oyuncu sarı kart görmüş, o oyuncu geçen maç şu performans sergilemiş, şunu yapmış, bunu yapmış şeklinde anlatmıyorum. Çünkü sizi sıkmak istemiyorum ama ben bunların hepsini araştırıp bu tahminleri çıkarıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Ben kısaca özetlerini geçiyorum. Bir diğer mücadelemiz Brentford Manchester United. Brentford ilk mücadelede Leicester'la 2-2 berabere kaldı ve gerçekten güzel bir performans sergiledi. Hep söylüyorum, o videoda söyledim. Hani Brentford benim beğendiğim takımlardan birisi. Takım oyununu çok güzel oynuyorlar ve en önemlisi kondisyonu çok yüksek bir takım. Premier Lig gibi mücadele gücünün yüksek olduğu, topun çok az dışarı çık, yani oyunun çok az durduğu bir ligde 90 dakika diri mücadele edebiliyorlar. Manchester United'a baktığımız zaman Manchester United Allah'ını kaybetmiş, peygamberini asfaltta arıyor diyebiliriz. Hani böyle bir laf vardır ya. Gerçekten öyle. En son ne zaman kazanmış? Kime kazanmış? 19 Temmuz'da kazanmış. Lige başladılar, Brighton içlerinden geçti. Bir tane kaptan eşeği koymuşlar, Harry Maguire. Hani Ronaldo abim bile harcanıyor bu takımda. Şimdi bu mücadelede nasıl bir bahis alabiliriz? Ben Brentford'u oldukça beğeniyorum. Şöyle baktığımız zaman evinde Brentford'da gol bulabiliyor. Manchester United'ın bu savunmadaki zafiyetlerinden Brentford'da mutlaka yararlanacaktır. Ben bu mücadelede Brentford'un gol bulmasını bekliyorum. Manchester United'ın Ronaldo'nun ilk 11 oynamasını ve Ronaldo'nun da gol bulmasını bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim şöyle arkadaşlar, karşı gol var şeklinde olacak 1.52 orandan. Gelelim diğer mücadelemize, Milan Udinese mücadelesi. Arkadaşlar son şampiyon Milan. Şöyle baktığımız zaman Udinese'ye karşı şansı pek gitmemiş son 3 mücadelede. Ama güzel de bir hazırlık kampı geçirdiler. Gollü hazırlık kampı geçirdiler. Şöyle baktığımız zaman son mücadeleyi 6-1 kazandılar. Udinese de gol bulabilen bir takım. Ben bu mücadelede Udinese'den de olası bir gol bekliyorum. Bu mücadelede ben üst tercihine gideceğim. Bu mücadele için benim tercihim arkadaşlar 1.50 orandan 2.5 üst şeklinde. Milan'ın da goller bulacağını düşünüyorum. Son şampiyon evinde lige yakışır bir açılış yapacaktır.
Dediğim gibi ama Udinese'den de olası bir gol bekliyorum. 2-1 gibi bir Milan galibiyeti tahminim var. O yüzden bu mücadele için benim tercihim 2.5 üst şeklinde. Gelelim diğer mücadelemize, Sampdoria Atalanta mücadelesi. Şimdi iki takım arasındaki maçlara baktığımız zaman hep gollü mücadeleler geçmiş. Sampdoria atmış, Atalanta atmış. Hani hep pozisyonlu mücadeleler. Son form durumlarına baktığımız zaman Sampdoria biraz düşüşte ama hızlı kontratak oynayabilen bir takım. Serie A'daki belki hani böyle A kalite takımlardan ziyade en hızlı kontrata oynayan takım Sampdoria olabilir. Atalanta'yı zaten anlatmaya gerek yok. Kanat futbolunu çok güzel oynuyor. Ben bu mücadelede Atalanta'nın oyun stilinden ve Sampdoria'nın kontratakçı bir takım olmasından ötürü bol korner olabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.46 orandan 8.5 korner üst şeklinde olacak. En az 9 korner izleriz diye düşünüyorum. Gelelim diğer mücadelemiz Adana Demir Sivasspor mücadelesi. Şimdi Adana Demir arkadaşlar açıkçası lige pek iyi başladı diyebiliriz aslında ya. Galip geldi ama birazcık Giresun'un şanssızlığına galip geldi. Giresun maçın başında girdiği pozisyonları değerlendiremedi. Daha sonra arkadaşlar Adana Demir girdiği pozisyonları değerlendirdi ve 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Adana Demirspor güzel futbol oynayan bir takım. Sivasspor zaten biliyorsunuz geçen seneden ama bu sezona biraz kötü başladılar Trabzon karşısında. Şöyle ligdeki mücadelelerine de baktığımız zaman Gaziantep'le de 1-1 berabere kaldılar ve defans oynayan bir takım. Bu mücadelede ben baskılı oynayan tarafın Adana Demirspor olmasını düşünüyorum. Sivasspor daha çok defansif yapacaktır. Orta halli bir mücadele olacaktır. Gol bahsine yöneleceğim. 1.81 orandan 2-3 gol. Oran korkutmasın, ideal bir tercihtir. Gelelim diğer mücadelemize. Galatasaray Giresunspor. Şimdi bu mücadeleye şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu mücadele benim için önemli. Neden önemli? Hani bazen böyle size oynayın derim ya. Hani oynayın, bu kupona basın diye yalvarıyorum. Bu maça basın diye yalvarıyorum. Bu maç da öyle bir maç. Bu maç çok yükseldiğim bir maç. Gerçekten kesin ama kesin bu maçın tutacağını düşünüyorum. Bu maçtaki tahminimi ana kombinime ekledim. Sizler hani ana kombinden ziyade sadece bu maçın tahminine de yüksek misli girebilirsiniz. Kesinlikle elde avuçta ne varsa basabilirsiniz. %100 tutacağını düşünüyorum bu tahminin, öyle yükseğim bu tahmine. Şimdi Galatasaray'ın yaptığı transferleri zaten biliyorsunuz. Çok yıldız isimler aldı kadrolarına. Güzel bir kadro kurdu. Bu isimler bugün oynayabilir mi? İlk 11 başlamasa bile ilerleyen dakikalarda süre alabileceğini düşünüyorum. Seferovic güzel bir forvet. Gomis'le yarış içindeler. Bu Galatasaray'a yarayacak. Galatasaray ilk maçta şöyle Antalyaspor karşısında galip geldi. Antalyaspor ligin en hazır takımlarından birisiydi. 16 maçtır yenilmiyordu ve Galatasaray Antalyaspor'u deplasmanda yendi. Güzel de top oynadı. Her ne kadar skor biraz kısır olsa da. Giresunspor Adana Demirspor karşısına girdiği pozisyonları değerlendiremedi. Hücumda iyilerdi ama savunmada çok kötülerdi. Bu mücadelede ben Galatasaray'a dayanabileceklerini düşünmüyorum. Ben Galatasaray'ın taraftarı önünde biletler anında tükendi. Galatasaray taraftarının Dursun Özbek'in yaptığı transferlerden ötürü takıma büyük desteği var. 1-2 dakika içinde biletleri tükettiler. Büyük bir Taraftar desteği olacaktır. O Türk Telekom Arena'nın güzel bir atmosferi var böyle taraftar desteği verince. O atmosferde ben Galatasaray'ın en az 2 gol atacağını düşünüyorum. 1.40 orandan bu mücadele için benim tercihim ev sahibi 1.5 üst şeklinde. Ana kombinde bu maç var. Siz ana kombin yerine istiyorsanız çok yüksek misli girecekler. Bu maça tek yüksek misli girebilir. Mutlaka ama mutlaka kazanacaktır. Şimdi gelelim diğer mücadelemize. Lecce Inter mücadelesi. Inter geçen sene şampiyon olabilecekken teptiği fırsatlarla şampiyonluğu Milan'a kaptırdı. Bu sezon güzel bir sezon olmasını istiyorlar. Lukaku'yu yeniden kadrolarına kattılar. Lukaku Inter'de gerçekten güzel bir uyum sağlıyor. Hazırlık maçlarında Lecce kötü bir performans sergiledi. Inter de açıkçası pek iyi bir performans sergileyemedi. Ama iyi takımlarla oynadı. Ben Inter'in bu mücadelede ligin açılış maçında kazanacağını düşünüyorum Lukaku eşliğinde. Ama Lecce'nin 90 dakika defans yapacağını düşünüyorum. Çok gollü bir mücadele beklemiyorum. Bu mücadele için benim tercihim en ideal orandan 1.37 orandan maç sonucu 1 ve 4.5 alt maç sonucu 2 ve 4.5 alt şeklinde olacak. Şöyle şu reklamımızı da hemen geçelim. Çok uzun reklam bir de ya. Hazır reklam girmişken arkadaşlar mutlaka çekilişe katılın. Eşinize dostunuza katılmasını sağlayın. Videoyu beğenin sizler için. Bu arada çekiliş demişken arkadaşlar her 1000 abonede yaptığımız bir çekiliş var. 2000 aboneye de yaklaşıyoruz. Kanalımız 2000 abone olunca da tekrar bir çekiliş olacak. Onun haricinde derbi haftalarında Golvar sponsorluğunda yine sponsor olurlarsa forma çekilişlerimiz olacak. Bu sezon dolu dolu geçireceğiz. Şimdi kaldığımız yerden programımıza devam edelim. Son maçımız Barcelona Rayo Vallecano mücadelesi. Az önce Arsenal mücadelesinde dediğim gibi bu sezon ekmek yiyeceğimiz bir diğer takım da Barcelona. Şimdi ama bu mücadelede şöyle bir şey var. Barcelona'da Lewandowski vesaire şu an oynayamayacak gibi duruyor. Lisansları çıkmadı yeni transferlerin. Barcelona ne yapacak bilmiyorum ama yine de kadrolarını oldukça beğeniyorum. Çok da fazla uzatmayayım. Ben bu sezon Barcelona'dan ümitliyim. Barcelona'dan çok ekmek yiyebileceğimizi düşünüyorum. Ben ilk mücadelede Rayo Vallecano karşısında Barcelona'nın ilk yarıyı önde kapatmasını bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.42 orandan ilk yarı bir şeklinde olacak. Evet, ilk yarı 1.42 şeklinde olacak arkadaşlar. Bu maçımız da böyle. Mücadelelerimiz böyle. Ana kombinimi söylüyorum şimdi. Ana kombinim Brentford, Manchester United karşılıklı gol var. Galatasaray, Giresunspor ev sahibi 1.5 üst şeklinde benim ana kombinim. Galatasaray mücadelesi kesinlikle yatmayacak. Hani hiçbir maçımı yatmaması için veriyorum. Brentford maçı da çok güvenli bir maç. Ama hani çıkıp da ben oynamıyorum dediğim gibi. Şimdi gidip bir Brentford ne bileyim kırmızı kart görür, penaltı kaçırır. Bunlara ben engel olamıyorum. Ama kombinime gerçekten güveniyorum. Kombinim de kesinlikle tutacak. Ama Galatasaray'ın iki golüne öyle bir yükseldim ki hani anlatamam. Elimde avucumda ne varsa basasım var. Öyle diyeyim, videoda da yüksek misli şeklinde basacağım zaten biraz arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe mutlaka katılın. Eşinizi, dostunuzu, kim varsa katılın.
Görüşlerinizi yazın. Ana kombin hakkında, maçlar hakkında, olumlu, olumsuz hiç fark etmez. Sizin düşüncelerinizi önemsiyorum. Sadece düşüncelerinizi merak ediyorum. Çekilişimiz böyle olacak. Maçlarımız bu şekilde. Şimdi bir de sizlere hemen kombinimi kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen kombinimizi yapalım. Süper Lig, Galatasaray Giresunspor ev sahibi 1.5 üst. Bakın oranın yüksekliğine bakın şimdi. 1.52, 1.40'dan 1.52 gayet güzel bir oran. İkinci mücadelemiz Premier Lig'den Brentford Manchester City. Ben o Manchester United eşeğinin gol yiyeceğini düşünüyorum. Ronaldo abim de gol atacaktır, bizi üzmeyecektir. Bu mücadele basitinden karşılıklı gol var. Direkt paramızı alacağız. Şöyle 1.69. Toplam oranımıza baktığımız zaman 2.56 gibi bir oranımız var. Hemen şöyle kombinimizi oynayalım. Fazla gitti. Evet arkadaşlar, şöyle kombinimizi oynadık. Kombinimiz bu şekilde. Şimdi bir de bahsettiğim gibi sizlere Galatasaray mücadelesine çok güvendiğim için ona da böyle bir yüksek misli denemesi yapacağım. Galatasaray'ın 2 golüne 1.52 şöyle. Ona da bir 5000 atıyorum. Evet arkadaşlar, buna da yüksek mislimizi oynadık. Kombinimiz bu şekildeydi. Çekilişte umarım hak eden, ihtiyacı olan bir arkadaşımıza çıkar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.